Sevgili Türk Karate T V izleyicileri ve saygıdeğer hocalarım, hepinize selamlar. Programın bu dördüncü bölümünde sizlerle karate ile ilgili küçük anekdotlar ve yine Wado Ryu ekolünün önemli hocalarından Sensei Tatsuyo Suzuki hakkında bilgi paylaşımı yapacağım. Öncelikle hepinizin bilgisi üzerine çok yakın bir zamanda Wado Ryu ekolünün kurucularından, Türkiye'deki kurucularından ve ekolümüze büyük katkılar sağlamış hocamız ve aynı zamanda benim de hocam Sensei Aydın İnce'yi kaybetmiş bulunmaktayız. Eski hocalarımız muhakkak Aydın hocamızı tanırlar ama yeni jenerasyon hocalarımız Aydın Hoca'yı e, bildiklerini zannetmiyorum. Onun için Aydın hocamızla ilgili sizlerle e, bir bilgi paylaşımı yapacağım. Sensei Aydın İnce bin dokuz yüz elli beş yılında Balıkesir Susurluk'ta doğmuştur. Kendisi genç yaşta İstanbul'a gelmiş ve karate hayatına on altı on yedi yaşlarında başlamıştır. Benim Aydın Hoca ile tanışmam on üç on dört yaşlarındaydım. Daha çocuk denecek yaştaydım. Aydın Hoca ile tanıştım ve Beşiktaş'ta onun yanında çalışmaya başladım. Aydın hocamız ağır, oturaklı, doğru bildiği yoldan katiyetle ödün vermeyen, haksızlığa karşı her zaman mücadele etmiş bir hocamızdı.
Gençliğimizde genelde yapı itibariyle olacak ki çok atak, çok girişken, çok kavgacı bir kişiydim. Her zaman Aydın hocamız beni frenlemeyi bilmiş, her zaman öğütlerde bulunmuş, bir hoca olarak değil bir abi gibi bizi ve diğer arkadaşlarımı her zaman kollamış ve kucaklamıştır. Sensei Aydın İnce, federasyonumuzun kuruluşunda da çok büyük e, çalışmalar yapmıştır. Ve yine federasyon kurulduktan sonra federasyonun her kademesinde eğitim komitesi, Merkez Hakem Komitesi, teknik kurullarda görev almış ve yine Türkiye'mizi çeşitli defalarca yurt dışında yönetici ve hakem olarak temsil etmiştir. Bunun dışında Sensei Aydın İnce daha önceki yayında da belirtmiştim. bin dokuz yüz seksen bir yılında İngiltere'ye, Londra'ya gitmiş. Orada Wadoryu ekolünün en önemli hocalarından biri olan Tatsuyo Suzuki Sensei ile uzun süren çalışmalarda bulunmuş ve bu çalışmaların sonucunda Türkiye'ye dönerek bizlerle bilgi paylaşımında bulunmuştu. Ve biz de bu eğitimden, sıkı bir eğitimden geçtikten sonra bin dokuz yüz seksen iki ve doksan üç yıllar arasında Türkiye'de e, Wadoryu ek olarak çok büyük başarılara imza atmıştık. Ayrıca Aydın hocamız onlarca Türkiye şampiyonu yetiştirmiş, yüzlerce talebeye eğitmiş ve yine çeşitli defalarca dünya ve Avrupa şampiyonlarında Wadoryu karateciler madalyasını Aydın İnce sayesinde almış ve dereceler yapmışlardır. Tabii ki burada bu kısa e, anlatımı Aydın Hoca'ya anlatmak e, kolay değil. Onu tanıyan muhakkak ki ne kadar ulvi, ne kadar mert, ne kadar doğru bir insan olduğunu biliyordur. Bu vesileyle Sayın Hocamız Aydın İnce ve diğer ahirete vefa etmiş hocalarımızı buradan minnetle anıyorum. Kendilerine Allah'tan rahmet ve ailelerine başsağlığı diliyorum. Ve inanıyorum ki Sensei Aydın İnce bizi muhakkak izliyor ve yine o dik duruşuyla, o heybetli duruşuyla bizleri muhakkak izliyor ve bizler için bizlerle gurur duyuyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve maalesef yine hayat devam etmekte. Hayat devam etmekte sayın hocalarım ve saygıdeğer izleyicilerim. Bizler yine kaldığımız yerden karate çalışmalarımıza devam edeceğiz. Talebeler yetiştirmeye çalışacağız. Ve bunun için de elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Şimdi sizlerle birkaç küçük karate ile ilgili anekdotlar paylaşacağım. Gerçek karate fiziksel konulardan ziyade ruhsal konulara ağırlık verir. Karate do kişinin zihin ve bedenini tevazu ruhuyla eğitir ve geliştirir. Karatenin en büyük faziletleri akıl ve alçak gönüllülüktür. Karate do çalışacak kişi her zaman alçak gönüllü ve kibar olmalıdır. Doğruyu her zaman savunmalı ve gerektiği yerde gerektiği zaman doğruyu söyleyecek kadar cesarete sahip olmalı. Ama yeri geldiği zaman da adeta bir bambu sapı gibi düzgün, esnek ve dayanıklı olmalıdır. Karate genel içeriğiyle cesaret, bütünlük, nezaket, tevazu ve kendini kontrol etmek felsefesiyle harmanlaşmıştır.
Evet, sevgili izleyicilerim ve saygıdeğer hocalarım, yayınımın bu bölümünde Wado Ryu ekolünün büyük üstadlarından Profesör Tatsuya Suzuki Sensei ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşacağım. Sensei Tatsuya Suzuki bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Japonya'da doğmuştur ve on dört yaşında karateye başlamıştır. Ve dönemin en üst hocalarından Kazuko Kimura Sensei tarafında ilk eğitimine başlamıştır. Ve daha sonra Osaka'da stilin kurucusu Sensei Hinaru Otsuka'nın yanında çalışmalarına devam etmiştir. Burada size Suzuki Sensei'nin bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Suzuki Sensei'miz antrenmanı çok seven bir sporcuydu. Yaz kış demeden, gece gündüz demeden günde on saat antrenman yapan bir kişisi, kişiydi. Ve yine daha sonraki yıllarda Masatoki Nakayama ve yine üniversitedeki hoca arkadaşlarıyla beraber çeşitli çalışmalar yapmış ve kendini çok sıkı bir şekilde eğitmiştir. Ve yine her Ocak ayında, Ocak ayının ilk haftasında Japonya'daki Agaki Dağı'nda, dağında bulunan bir tapınağa kendini kapatır. Burada meditasyona girerdi. Ve bu sıkı çalışmaların neticesinde on dokuz yaşında kendisine Wado Ryu stilinin kurucusu Sensei Hinaru Otsuka tarafından üçüncü dan verilmiştir. Ve daha sonra çalışmalarını yine zamanın üstadlarından Usta Unochi yanında uzun bir süre eğitim yapmış ve daha sonra yine Sensei Otsuka'nın kulübüne giderek burada uzun bir zaman onun baş asistanlığında e, bulunmuştur. Ve yine bin dokuz yüz elli bir yılında bu olağanüstü çalışmaların neticesinde kendisine o zamana kadar bir, e, sporcuya verilen en yüksek dan olan beşinci dan hocası tarafından verilmiş. Fakat kendisi bunu kabul etmemiştir. Kendisi bunu kabul etmemiş. Neticede hocasının ısrarları sonucunda beşinci danı, e, kabul etmiştir. Bunlara ilaveten Tatsuyo Suzuki Sensei karatenin dışında Tenshin Ryu ve yine Bojitsu, bir nevi sopa dövüşü, ikinci dan, Judo'da birinci dan ve yine diğer karate sistemlerinde de uzun süren eğitimler almıştır. Yine Shizuoka'daki Takiwaze Manastırı'na gitmiş. Orada rahiplerle ve yine zamanın büyük üstadlarından Yamamoto ve Soen Nakayama ile Zen doktrini üzerinde uzun incelemelerde bulunmuştur. Ve bunların sonun, sonucunda da hocası Hinori Otsuka Sensei tarafından Japonya'nın dört bir tarafına gönderilerek karatenin tanıtımında, e, büyük katkılarda bulunmuştur. bin dokuz yüz altmış üç yılına gelince yine hocası tarafından ve yanında Sensei Tori Arakawa, ki Arakawa Sensei'nin bende yeri ayrıdır. Kendisiyle çalışma şansına sahip oldum. Ve yine Hajime Takashimi Sensei'lerle beraber, e, Amerika ve, e, Kuzey Amerika ve Avrupa ülkelerinde Wado Ryu ekolünün yayılması için çalışmalar yapmışlardır. Japonya'ya bin dokuz yüz altmış dört yılında Japonya'ya döndükten sonra yine Amerika Birleşik Devletleri, Kuzey Amerika ülkeleri, Almanya, İtalya, İspanya, Hollanda ve İngiltere'den kendisine karate çalışması, e, yapılması için birçok tekliflerde bulunmuş ve kendisinin ileri derecedeki İngilizcesi sayesinde, e, bin dokuz yüz altmış beş yılında İngiltere'ye e, gelmiştir. Ve burada uzun süren çalışmalar sonucunda bin dokuz yüz yetmiş beş yılında sekizinci dan e, seviyesine yükseltilmiştir. Ve bu dana, danı ona All Japan Karate Do Organization Federation Wadokai tarafından o güne kadar verilen e, en yüksek e, dan olarak e, gözükmüş ve bu yine Japon dövüş sanatları ünvanı olan Hanshi ünvanını almıştır. Daha sonraki yıllarda Sensei Tatsuyo Suzuki İngiltere'de ilk Wado Federasyonu'nu kurmuş ve Londra Merkez Dojosu'ndan Wadoryu ekolünü tüm Avrupa'ya yaymıştır. Ve yine tabii ki yanında Japonya'dan Japonya'dan yetiştirdiği talebeleri, bunlardan en önemlilerinden Sugasawa Sensei, Fumio Sugasawa. E, bu Fumio Sugasawa, sayın hocalarım ve sevgili izleyicilerim, Kata kumite Japonya şampiyonu, bin dokuz yüz elli doğumlu, şu an sekizinci dan olsa gerek. <coughs> E, bu bilgileri nereden anlatıyorum? Daha önce de sizlere arz etmiştim. Hocamız Sensei Aydın İnce bin dokuz yüz seksen bir yılında e, İngiltere Londra'ya gitmiş ve orada e, uzun bir süre Tatsuyo Sensei'den eğitim almış ve asistanı olan e, Sugasawa Sensei ile Aydın İnce'miz yaptığı çalışmaları e, bize anlatır. E, Sugasawa Sensei'nin nasıl bir e, katacı olduğunu, nasıl bir komiteci olduğunu ve çok sert, acımasız bir hoca olduğunu bize anlatırdı. O hatıraları da sizlerle şu an <coughs> paylaşmak istiyorum. Ee, İnşallah başka bir yayında size e, Fumio Sugasawa Sensei ile ilgili daha geniş bir bilgi sunumu yapacağım. Sensei Tatsuyo Suzuki'nin İngiltere'nin dışında <coughs> Avrupa'daki çalışmaları en üst düzeye gelmiş ve Avrupa'nın birçok ülkesinde Wadoryu çalışmaları e, popüler haline gelmiş ve Wadoryu karate sistemi en belirgin ve en seçkin e, stillerinden bir tanesi haline gelmişti.
bin dokuz yüz doksan bir yılına gelince Sensei Tatsuyo Suzuki Wado-ryu ekolünün özünü korumak için hocası Otsuka Sensei'den izin alarak Wado Uluslararası Karate Do Federation'ı kurmuştur. Bu World United Karate Federation dünya çapında bir organizasyondur. Profesör Tatsuyo Suzuki'nin bu organizasyonu kurmasındaki asıl amaç e, ustası, hocası Hinori Otsuka'nın öğrettiği gibi e, otantik Wado-ryu tekniklerini standart, standartlaştırmak ve bunu tüm dünyaya yaymak idi. Ve bunun için de Wado Kokusai ekolünü öğretmek için seksen beş ülkeden fazla seksen beş ülkeyi, ülkeyi ziyaret etmiştir. Burada bir konuya daha değinmek istiyorum. <coughs> Wado-ryu ekolünün ve Wado-ryu ekolüne has olan ikili çalışmalar, bunlar Ohya ve Kihon komiteleri, e, Jiu-Jitsu tekniklerinden ve Atemi Waza tekniklerinden oluşmuş ikili kombinasyonlar, karşılıklı çalışmalar. Tatsuyo Suzuki Sensei'miz bu çalışmaları e, bir düzene sokmuş, kalıplaştırmış, dizayn etmiş ve e, hala da dünyanın hemen hemen birçok dojosunda bu teknikler özünden hiçbir şey kaybetmeden çalışılmaktadır. Ve maalesef on iki Temmuz iki bin on bir yılında Büyük Üstad Profesör Tatsuyo Suzuki vefat etmiş, ahirete intikal etmiştir. Kendisine, kendisinin toprağı bol olsun. Burada Wado-ryu ekolüne verdiği hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. Ve inanıyorum ki bu çalışmaları, çalışmaları hala devam etmekte ve edecektir.
<coughs> Saygıdeğer hocalarım ve sevgili izleyicilerim, bir yayının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Her şeyden önce bana bu imkanı veren Türk Karate T V yöneticisi Sayın Sensei Hakan Alpay'a teşekkür ederim. Ve siz değerli hocalarıma ve sevgili izleyicilerime sağlık ve sıhhatler dilerim. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Hay.